Evet değerli izleyenler, <clears throat> devam edelim. <clears throat> Şimdi dördüncü şekilde Khorsabad'daki Kraliyet Sarayı'nın ve oradaki yerleşimin planının bir kısmından bir ayrıntı gösteriyor. Beşinci şekilde Ninova'daki kral saraylarından Asurbanipal'ın sarayından alınma bir kabartma sunuyor. Altıncı şekilde Ninova'daki Asurbanipal'ın sarayından bir kabartmanın White House denilen ismindeki bir herhalde ressamın çizimiyle temsil edilmesi. Yedinci şekilde Khorsabad'daki Kraliyet Sarayı'nın zemininin bir planı temsil edilmiş. Burada 100 metrelik bir ölçek ve 50 metre işaretlenmiş. Dolayısıyla bu saray kompleksinin ve tabi yanındaki mabedin kaç metrekarelik bir alan tuttuğunu hesap edebiliriz buradan. Üşenmesem yaparım ama şu anda değil, sonra belki. Şimdi mesela şu Roman rakamıyla 15 yazılmış odanın ya da avlu olabilir o. Onun alanını bulmak buradan nispeten kolay çünkü kareye benziyor ve bir kenarı 100 metre. Yani bu kenarı 100 metre olursa 100 çarpı 100 diyeceğiz. 10.000 metrekarelik bir alan burası. Ama 10.000 metrekarelik oda olur mu? Belki avlu olabilir. 15 numaralı alan. Bilmiyorum, doğru mu düşünüyorum bu plan üzerinden. Şu Roman rakamıyla 15 yazılı alanı bir kare olarak kabul edersek o karenin bir kenarı takriben 100 metredir. 100 çarpı 100 eşittir 10.000 metrekarelik bir alan bu. Ama şeyin, kompleksin, hadi külliye diyeyim. <laughs> Külliyenin tamamı böyle. Şimdi 8. şekilde yine bir plan var. Bu Hilani'nin planıymış. Hilani Höyüğü herhalde o.
Buradaki Alalah denilen herhalde beldenin dördüncü topraksal seviyesi. Şimdi tabii bu arkeolojide böyle su böreği gibi katman katman kazdıkları için üst üste yerleşimlerin olduğu yerlerde planın tabii hangi seviyenin medeniyetinin veya planı olduğu mühim. Burada Alalah'ın dördüncü seviyesi diyor. Ve şurada 25 metrelik bir ölçek vermiş. 5'er metrelik ara ölçülerle. Şurada bir ok ile N harfi ile North yani kuzey yönünü gösteriyor. 9. şekilde Zincirli'deki Hilani 3 höyüğünün, höyük mü artık neyse o, kompleksinin bir planı. Yine oradan N harfiyle okun ucuna yakın bir yerde N harfini yazarak oranın kuzey yönü olduğunu, north yani kuzey olduğunu vurgulamışlar. Zincirli'deki kalıntılardan bir sarayın, yukarıdaki sarayın bir planı. Burada da yine N harfiyle kuzey yönünü göstermişler. Feet cinsinden ve metre cinsinden bir ölçek var. 11. şekilde Ninova'daki saraylardan Senaherib'in sarayının planı var. Şimdi burada yine bir N harfiyle North kelimesini temsil eden, yani kuzey yönü temsil eden bir işaret var. Bir artı işareti gibi. Şimdi bunu da sunalım.
Burada tabi dahili avlular var. Court diyor, avlu herhalde. Saray içi bazı avlular var. Şurada Southeast Facade diyor. Binanın güneydoğu veçhesi, binanın güneybatı veçhesi ve esas girişi yani medhali. Burada iki tane kort yazılı avlu var. 6. Roman rakamı ile 6 yazılmış birine, birine Roman rakamı ile 3 yazılmış. 12. şekilde şu gösteriliyor. Horsabad'dan çıkarılmış bu kabartma. Sarayın herhalde 7. odasından. Kralın avcılarının bir koruda avını gösteriyor. 12. 13. şekilde Karkamış'tan çıkmış bir buluntu. Karkamış'ın surunun uzun kısmından buradaki kompozisyonda bir harp faytonu ve o faytonun altında vurulmuş bir düşman cengaveri gösterilmiş. Bu bir kabartmalı levhaymış.
14. Şekilde yine bir kabartmalı levha gösterilmiş. Nimrod'dan çıkarılmış. Nimrod'daki kral saraylarından Kuzeybatı Sarayı denilen Asur Nasirpal'in sarayından çıkartılmış. Buradaki kompozisyonda kral harp faytonunda temsil edilmiş ve düşmanı mahvederken. Bu arada bu semavi varlıklar diyebileceğimiz kuş motifine benzeyen ortası diskli imgeden burada da var. Yine yukarıya bir yere o temsil edilmiş. Sanki krala yardım etmekle vazifeli bir semavi varlık gibi. Dikkat ederseniz orada disk var ama diskin ortasında yayını germiş bir insan veya öyle bir varlık var. Bakınız. Krala sanki bunlar yardım ediyor. Kralın yanında savaşıyor sanki onlar. Şimdi 15. şekile geldik. Zincirli'den çıkmış bir stel. Kilamua steliymiş bu. Buradaki kompozisyonda neyin tasvir edildiğini yazmıyor.
Sanki kral ve kraliçe olabilir. Bunlar belki de romantik bir anlarında betimlenmiş olabilir. Kraliçenin bir lale tuttuğunu elinde düşünebiliriz. Kral da sol elinde bir lale tutuyor. Bu belli ki daha domestik bir şey bu. Şimdi 16. şekilde Nimrod'dan çıkartılmış ve Kral 3. Tiglat Pileser'i betimleyen bir kabartma. Tahtında otururken. Şimdi 17. şekile geldik. 17. şekilde Nimrod'dan çıkarılmış bir kabartmalı levha. Nimrod'daki kraliyet saraylarının kuzeybatı sarayı olan Asur Nasirpal'in sarayından ve o sarayın taht odasından çıkartılmış. Hem yazılı hem de betimli. 18. Şeyde eserde, yani 18. şekilde betimlenen eserde yine bir kabartma var. Sakça gözünden çıkartılmış. Sarayın bir duvarına yapışık vaziyette bulunan bir şey alınmış herhalde oradan. Yine bu yukarıda stilize edilmiş ağacın üzerinde bu kanatlı disk şeyinden var. Betiminden var. 19. şekilde Horsabat'taki Kraliyet Sarayı'ndan bir kabartma.
20. şekilde Sakça gözünden çıkartılmış ve oradaki sarayın metalinde alınmış bir kabartma. 21. şekilde Karasu'dan çıkartılmış bir kaya kabartması. Kaya kabartmasında betimlenen kompozisyon şudur diyor. Bir ilahın geyiğin üzerinde dururkenki vaziyeti. Rock relief of God on Stag, Karasu. 22. şekilde Senaherib'in mühürü tasvir edilmiş ama bu mühürün kendisi değil de mühürden çizilmiş bir çizim olarak tasvir. Nimrod'dan çıkarılmış bu eser. Nimrod'daki Nabu mabedinden. Ve bu Esarhaddon Vasaliyet Antlaşması denilen vesikanın üzerine betimlenmiş olan mühürden bakılarak herhalde çizilmiş.
Geldik 23. şekile. Zincirli'den çıkarılmış bir kabartma. Bir saraylı betimlenmiş burada. Bu Zincirli'deki Hilani 3'ten çıkartılmış. 24. şekilde İvriz'deki Tiana'daki bir kaya kabartması. Bu Varpalavas kaya kabartması diye biliniyormuş. Ondan bir ayrıntı. 25. şekilde yine bir kabartma heykeli var. Ninova'daki Kuzey Sarayı yahut Asurbanipal'ın sarayından bir kabartma. Şimdi geldik bir başka bölüme.
14. bölümün şekillerini sunalım. 591. Sayfadan itibaren. Şimdi birinci şekilde bir siyah beyaz fotoğraf. O siyah beyaz fotoğraf Karkamış'ın bir manzarasını sunuyormuş. Diyor ki fotoğrafın çekildiği noktayı nazar, yani perspektif şöyledir. Fırat'ın doğudaki kıyısından bakılarak kuzeybatı yönüne doğru objektif konumlandırılarak çekilmiştir. Bu fotoğrafın telif hakkı British Museum'da olduğu için onların izniyle bu kitaba alınarak iktibas edilmiştir diyor. İkinci şekilde yine siyah beyaz bir fotoğraf var. Bu siyah beyaz fotoğraf yine o bölgede çekilmiş. Fotoğrafın telif hakkı yine British Museum'daymış. Onların izniyle alınmış bu kitaba. Burada diyor Karkamış'ın iç kalesinden görünen manzara güney cihetine doğru fotoğraflanmıştır diyor. Ve bu manzarada diyor şu unsurlar vardır. Karkamış'ın merkezi denilebilecek kasabasının harabesi, daha taşra denilebilecek kasabasının harabesi ve Cerablus ovası vardır diyor.
Şimdi üçüncü şekile geldik. Bir ara verelim.